Sevgili Medya yirmi dört izleyicileri, hoş geldiniz. Tarihçi yazar Ahmet Yaşar Akkaya ile bilinmeyen gerçekleri konuşuyoruz. Bugünkü konumuz dudak uçuklatan servet. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz sevgili Nady Bondar. Bundan sonra sevgili Medya yirmi dört izleyicileriyle de paylaşalım. Yakın tarihin bilinmeyenlerini sizinle birlikte masaya yatıracağız. Çok güzel, bilgilendirici bir program olacağını düşünüyorum. Değişik bir format olacak inşallah. Bu çerçevede de her hafta izleyiciler bizi gerçekten takip etsinler. Farklı şeylerle karşı karşıya kalacaklar diye umuyorum.
Evet, bence biz beraber yeni bir şeyler öğreneceğiz. Ben tabii ki de yeni, çünkü ben e, çok az biliyorum Türk tarihi ilgili. Siz daha iyi biliyorsunuz ama yine de beraber yeni bir şeyler öğrenelim. Evet.
İnşallah hep birlikte Medya yirmi dört izleyicileri aracılığıyla Türkiye'ye sesleneceğiz ve bu çarpıcı konuları hep birlikte masaya yatıracağız. Bugünkü konumuz da dudak uçuklatan servet. Kimdir bu padişah?
Evet hocam, Rüstem Paşa kimdir?
Evet. Evet.
Anlatın bize lütfen.
Rüstem Paşa'yı aslında Türkiye'de herkes biliyor. Yani e, Türkiye'de bir dizide, e, değil mi?
Evet, Muhteşem Yüzyıl.
Muhteşem Yüzyıl dizisinden herkes biliyor. Onu aslında insanlar orada öğrendiler. Fakat orada Rüstem Paşa ile ilgili çok e, böyle e, sadece işte entrika yapan, Şehzade Mustafa'yı öldüren şeklinde bir formatla gördük biz. Sadrazam'ı e, o şekilde gördük.
E, hocam bir şey, yani lafını keseceğim. Ne kadar gerçek gösterdiler o dönemi bu dizide?
O, bu dizi, bu dizide mesela Rüstem Paşa ile ilgili genelde hani entrika yönlerini gösterdiler. Ee, öne çıkarılan e, aslında çok daha farklı şeyler var. Biz bugün onu konuşacağız seninle inşallah. Ee, Rüstem Paşa bir kere kim?
Kim?
Ondan başlayalım. Rüstem Paşa e, Kanuni'nin damadı. Mihrimah Sultan'la e, evlenmiş ama çok yaşlı bir isim. Hatta dönemin kaynakları çok çirkin olduğunu da iddia ederler. Kanuni gibi önemli bir isim veya işte Hürrem Sultan gibi çok önemli isim, Mihrimah Sultan gibi ay yüzlü olan mükemmel bir e, kızlarını neden bu sadrazamla evlendirdiler? O ayrı bir konu. E, bir de e, Diyarbakır Beylerbeyliği, valiliği yapıyor o noktada. Ama Mohaç Meydan Savaşı dediğimiz bin beş yüz yirmi altı yılındaki o savaşla böyle Kanuni'nin gözüne girmiş e, Rüstem Ağa. Ondan sonra Kanuni de bu askerliği seven bir padişah e, ve bunu e, kızıyla evlendirmeyi düşünmüş. Hürrem de şöyle düşünüyor. Böyle kendi entrikalarını yapabilecek, hani sarayda sarayı avucunun içerisine çekebilecek dirayetli bir sadrazam arayışı peşinde. Bu da Rüstem'den daha iyi birisi olamazdı tabii ki.
Evet, Rüstem Paşa'nın peki sadrazamına neden e, bitli iktidar denirdi?
Evet, bu çok tartışılan <laughs> konulardan bir tanesi. Bitli iktidar. Yani neden e, hocam buradaki bit kelimesi normal bizim bildiğimiz bit mi?
Bitli miydi mi?
Evet, bit.
Aa,
Bizim bildiğimiz bit. Şimdi bu noktada e, şöyle bir durum var. Cüzzamlı, o dönemde cüzzamlı e, yanına yaklaşılmayan insan demektir. Cüzzamlı görünce herkes kaçar e, bu dönemlerde.
aa,
Dolayısıyla bu e, padişahın kızıyla evlenme duyulunca onu çekemeyenler, yani Rüstem Ağa'yı çekemeyenler ona yakıştırmada bulunmuşlar. Cüzzamlıdır bu. Buna kız verilmez. E, cüzzamlı bir kişiye de Kanuni gibi çok önemli bir isim e, kız verir mi? E, bunun üzerine sarayın doktoru e, Mehmet Ağa Diyarbakır'a gönderilir. Ve Diyarbakır'da e, baştan sona bütün vücudunda e, bit var mı acaba? Ona bakarlar. Çünkü cüzzamlı bir hastada bit olmazmış.
evet.
Bit bile yaşama, yaşamazmış cüzzamda, cüzzamda. En sonunda entarisinin altında bir tane doktor Mehmet Bey bir tane bit bulur ve der ki bu cüzzamlı olamaz. Çünkü burada bit var der. Dolayısıyla ve tarihe şöyle geçmiş Rüstem Paşa. Bitle iktidar olan başa geçen sadrazam diye tarihe geçmiş önemli bir isim. Yani bitli iktidardan kasıt bu.
Aa, ne kadar enteresan bir şey.
Evet.
Aa, peki Kanuni ve Hürrem neden onu damat yaptı?
Evet, neden damat yaptı? Çünkü e, yaşı belki çok büyüktü ama devlet tecrübesi, özellikle askeri alandaki etkisi, bir de sadık bir adam lazım. Yani e, kızlarını evlendirecekleri, Mihrimah Sultan'ı evlendirecekleri isim genelde hani kızlar dışarıya giderler. Hani sarayın dışında, e, sadrazamın konağında yaşarlar. Ama ilk kez Rüstem Paşa ile bu gelenek bozulmuştur. Rüstem İstanbul'un dışında değil, sarayın olduğu yerde görevlendirilmiş ve Topkapı Sarayı'na makama atanmıştır. Diyarbakır'dan o makama atanmak kolay iş değildir. Ve damat yapılmıştır ki böylece kızları hep yanında olsun. Ve en önemlisi de Hürrem Sultan'ın Entrikalarda devleti yönetmede bundan sonra Rüstem Paşa'yı kullandığını göreceğiz. Yani Rüstem Paşa'yı özellikle kendi güçlerini pekiştirebilmek amacıyla o makama getirmişler.
Anladım. Yani onu sevmişler aslında, değil mi?
Evet, onun onun devlet işlerinden onu sağlam bir şekilde arkalarını alıp nasıl ülke yönetiminin hayata geçirilmesini düşünmüşler.
Böyle mi?
Tabii bu entrikaya dönüşecek zamanla sevgili Nadia. Hürrem damadını kullanarak Mahidevran üzerinden, çünkü Kanuni'nin diğer eşi, onun da Mustafa, Şehzade Mustafa diye oğlu var.
Evet.
Sarayda hep entrikalar vardır. Hani ilerleyen dönemde anlatacağız.
Da, Rüstem Paşa hocam e, Şehzade Mustafa'ya nasıl idamı yolladı?
Şimdi Osmanlı tarihinin entrikalarla iç içe olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve entrika deyince kadınların, özellikle valide sultanların, padişahların annelerinin ve bunun yanı sıra hasekilerin, yani padişahın kendi hatununun arasında bir çekişme olduğunu hep görüyoruz. Yani valide sultan ile Haseki arasında müthiş çekişmeler var. O bu çekişmeler esnasında tabii Hürrem Kanuni'nin has eşi olmak istiyor. Cariyedir kendisi.
Evet.
Cariyedir, Ukrayna kökenlidir. Hani bilirsin o coğrafyayı. Dolayısıyla Kanuni Sultan Süleyman'la evlenmiş, resmi akit yapmış ilk cariyedir. Kendi öz oğullarının iktidara gelmesini, padişah olmasını istiyor. Ama Mahidevran da e, Kanuni'nin hatunu. E, ondan da Şehzade Mustafa var. Şehzade Mustafa Hürrem'den değil.
Evet.
Hürrem de bu Şehzade Mustafa'yı pasifize etmek istiyor. Dolayısıyla buradaki en büyük güç de Rüstem Ağa. Rüstem Ağa e, yani Hürrem'le işbirliği yapmışlar ve Şehzade Mustafa'nın aleyhine her türlü şeyi yapacak. Mesela en çok yaptığı iş şu. Şehzade Mustafa'nın haberi olmadan bu sadrazam e, padişahın mührünü de kullanarak İran'a bana yardım edin tahta oturayım diye Şehzade üzerinden, Mustafa üzerinden mektup göndermişler. Ve İran'da bu buna cevap vermiş. Tabii ki de sana destek verirsek de ama Kanuni'nin haberi yok bunlardan. Fakat bu mektup gelir Rüstem Paşa'ya ulaşır. Başbakan sadrazamdır o dönemde. Ve Kanuni'ye mektubu ulaştırınca Kanuni Sultan Süleyman de tabii inanmıştır buna. İnanmıştır. Ortada bir delil yok bir de.
Evet.
Şehzade Mustafa maalesef idama gitmiştir. Yani bir entrikanın sonucu Rüstem Ağa, Hürrem Sultan'la birlikte entrika yaparak Şehzade İran'la işbirliği yaptı, padişahı tahttan indirmek istiyor düşüncesiyle onu idama götürmüşlerdir maalesef.
Hı hı.
Evet.
Evet hocam. Böyle de oluyor değil mi?
Evet, entrikalar e, tarihi, Osmanlı tarihi, entrikalar tarihi biliyorsun.
<laughs> Evet.
Yani bayanların entrikalarının e, hiç eksik olmadığı bir e, tarihten bahsediyoruz aynı zamanda.
<laughs> Yani ama bayanlar her yerde dünyayı yönetiyordu.
Yönetmede entrikalarıyla öne çıkan figürler.
<laughs> Evet. Aa, bunu da öğrenmek istiyoruz biz. Aa, Hürrem damadını nasıl yönetti?
Hürrem damadını nasıl yönetti? Mesela Hürrem Sultan devletin bütün işlerinden haberdar oldu ve haberdar olması damadı sayesindedir. Damadı iki kez sadrazam olacaktır. Rüstem Ağa e, ve iki sadrazamlığı döneminde de özellikle birinci sadrazamlığı döneminde Hürrem Paşa devletin bütün gizli belgelerini, kimin e, nereye atanacağını, kimin nereye görevlendirileceğini e, maalesef bu sadrazam damat üzerinden e, şekillendirmiş ve Kanuni'yi de bir yöntemle aşmayı da başarmış. Hürrem ne istediyse e, devletin mekanizmaları içerisinde aslında o olmuştur. Özellikle Kanuni'nin bin beş yüz altmıştan itibaren biraz yaşlanmaya başlamasıyla birlikte devlet işlerinde entrikaların daha fazla e, ortaya çıktığını görüyoruz. Yani Hürrem karakteri var Osmanlı'da meşhur. Hani bilirsin Hürrem devletin içerisindeki bütün çarklara egemen olmuş ve onunla birlikte kadınlar saltanatının başladığını da biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Hürrem Sultan gelini Nurbanu Sultan'la, Nurbanu Sultan gelini Safiye Sultan'la, Safiye Sultan gelini Kösem Sultan'la, Kösem Sultan da e, yine gelinlerden Hatice Tarhan Sultan'la devletin içerisindeki entrikalarla devleti adeta yerle bir etmişler. Yani Osmanlı'nın zayıflamasının alt gerekçelerinden bir tanesi meşhur Hürrem entrikaları, entrikasıyla başlar kesinlikle.
Vay, kadınlar.
Kadınlar entrikanın adresi.
Evet, diyorsunuz sarayda entrika çetesi var diye.
Entrika çetesi var gerçekten. Hatta üçlü çete bu. Onu söylüyorum. Her zaman söylüyorum ben. Hürrem, Hürrem'in damadı Rüstem Paşa ve Mihrimah Sultan.
Evet.
Bunlar bir üçlü çetedir. Dolayısıyla bu üçlü çete, saray çetesi Osmanlı Devleti'nde Kanuni gibi çok güçlü bir iktidara, padişaha rağmen e, maalesef her istediklerini bir yöntemle yapmayı başarmışlar. O kadar ki Şehzade Mustafa'nın öldürülmesinden tutun da devlet iç, içerisinde önemli noktalara kimin atanacağına kadar e, bu çete e, karar veriyor ve ilerleyen dönemlerde e, işte e, Rüstem Paşa ölünce, e, aynı şekilde Hürrem ölme, ölünce e, Mihrimah Sultan yaşamaya devam ediyor. O entrika yine devam ediyor.
Evet. Aa,
Yani Hürrem, Mihrimah Sultan ilerleyen dönemlerde ikinci Selim'in iktidarı döneminde mesela ikinci Selim'in tarafını tutuyor. Kardeşi diğer Bayezid'in tarafını tutmuyor. Mesela Bayezid de İran'a kaçıyor, geri dönüyor, idam ediliyor. Mesela bunların arkasında da yine bu üçlü çetenin yaratmış olduğu entrikaları görüyoruz. Yani sarayın içerisinde gerçekten Osmanlı tarihinde entrikalar tarihi başladıysa bence bu üç kişiye dikkat etmek gerekiyor. Hürrem Sultan, kızı Mihrimah Sultan ve damadı tabii ki de Rüstem Paşa. Bunlar çok önemli.
Rüstem ve Mihrimah Sultan'ın dudak uçuklatan servetleri nelerdir?
Evet, dudak uçak, uçuklatan servet mi gerçekten? Evet, gerçekten müthiş bir servet elde ediyor. Tabii, rüşvet, rüşvet yani rüşvet Osmanlı Sarayı'na Rüstem Paşa'yla girmiştir.
Merak ediyoruz ne o?
Yani bir sürü sadrazam vardır, damat vardır ama bu gücü gerçekten rüşvet, rüşvete yönelik kullanmamışlardır.
Ha.
Ama Rüstem Paşa gerçekten rüşvet yapar, rüşvet kullanır. Hatta makamları birilerine atarken e, rüşvet de atamıştır. Osmanlı yozlaşmaya başladığı hareketin ilk adımıdır bu. Öyle ki çok enteresan, mesela onu da seyircilerimizle paylaşalım. Ee, sarayın bahçesindeki çiçekleri bile paraya dönüştürmüş bu sadrazam. <laughs> Yani sarayın bahçesindeki çiçekleri bile rüşvete dönüştürmüş, oradan para kazanmış. Ee, o kadar servet var ki mesela Kanuni'nin kızısınız siz, Mihrimah Sultan ve Kanuni öldükten sonra zaten müthiş bir servet var. Hem nakdi yani parasal olarak hem de aynı şeklinde işte mal, malınız, mülkünüz var. Müthiş bir servet kalıyor. Ve zaten yaşlı Rüstem Paşa erken ölüyor.
Evet.
Ee, Mihrimah Sultan müthiş servete sahip oluyor. Hem baba tarafından hem de eşinin o yolsuzlukları, rüşvetiyle kazandığı paralar. Mesela kaynaklarda e, Rüstem Paşa'nın e, dudak uçuklatan servetiyle ilgili birkaç tane pasaj e, okuyabilirim e, sevgili izleyicilere.
Lütfen.
bin yedi yüz kölesi var mesela Rüstem Ağa'nın. bin yedi yüz tane kölesi var. iki bin dokuz tane harp atı, savaş atı var. Yani iki bin dokuz tane, neredeyse bir devletin <laughs> savaş atı kadar savaş atı var. bin yüz altı tane devesi var. Bunların hepsini paraya dönüştürdüğünde müthiş para ediyor o dönemin şartlarında. yedi yüz bin sikke altın var. Yani yedi yüz bin, bir milyona yakın altını var.
Oo.
Müthiş bir rakam bu. Ya devlet kadar zengin. Yani devleti aşmış adeta. beş yüz kaftanı var. Ve kaftanlar genelde mesela e, gümüş e, eğerler, kaftanlar altın şeklinde. Aynı şekilde e, altı yüz gümüş eğeri var. Bakın eğer, atın eğeri gümüşten ama kendine has. Onların zaten altın olması müthiş değerli. beş yüz yine altın eğeri var. Yine altından olması çok değerli. bin beş yüz tane gümü, gümüş at başlığı. Bunların hepsini yan yana koyduğunda paraya nakite dönüştü, müthiş para ediyor. Zaten bir milyona, bir milyon altına yakınını biriktirdiği altın var. Bir de bunun yanı sıra yüz otuz çift altın üzengisi yine, yine altından. Bu servet hiçbir Osmanlı devlet adamına nasip olmamış mı diyelim? Böyle bir şey gerçekleşmemiş mi? Gerçekleşmemiş gerçekten. Yani adeta lafı gediğine koyalım.
Evet.
Rüstem Paşa dudak uçuklatan servetiyle tarihe nam salmış. Daha da önemlisi maalesef kötü tarafı, rüşveti başlatan sadrazam olarak tarihe nam salmıştır diyoruz. Ve Rüstem Paşa hakkında izleyicilerimize genel bilgi vermiş olduk.
İlk programımızdan.
Evet, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Bu bilgiyi paylaştığınız bizler için. Ben çok şey öğrendim. Umarım siz de öğrendiniz yeni şeyler. Sevgili Medya yirmi dört izleyicileri, bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir konu görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.